Merhaba arkadaşlar, bu derste sizlere Mahsuni Şerif'in Nem Kaldı isimli, yani Parsel Parsel Eylemişler Dünyayı isimli çok güzel bir türküsünü göstermeye çalışacağım. Basit versiyonla bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Gene bir istek türkümüz. Nermin Hanım'a da selam göndermiş olalım. Onun isteğiydi ama basit versiyonunu istedi. Donanımda Si bemol 2'miz var. Türkümüz 4 dörtlük. Akordum Si arkadaşlar. Solfeje başlıyorum. Es, do, re, re, la, re, la, re, la, re, la, re, do, la, do, re, re, si, do, si, do, si, la, si, la, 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 la. Tekrar es, do, re, re, la, re, la, re, la, re, la, re, do, la, do, re, re, si, do, si, do, si, la, si, la, la. Üçüncü porte. Es, mi, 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 re, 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 si, do, do, si, si, la, do, re, re, si, do, si, do, si, do, do, si, si, la, si, la, do, si, la, si, la, la. Tekrar. Es, mi, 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 re, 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 si, do, do, si, si, la, do, re, re, si, do, si, do, si, do, do, si, si, la, si, la, do, si, la, si, la, la. Şeklinde çok basit bir solfejimiz var. Şimdi madem solfej bu kadar basit, biz de bunu bir sözlerle, bir takipçimiz sürekli yazıyor, sözlerle okuyabilir misiniz diye notaları. İlk ölçü Es, do, re, re, la, re, la bölümünü Es, parsel, parsel. İlk ölçü bu şekilde. Es, do, re, re, re. Aslında o re, la, re, la'yı yapmayabilirsiniz. Re, re şeklinde yapabilirsiniz. Yani es, parsel, parsel, es, do, re, re, re şeklinde. İkinci ölçü gene la'ları iptal edersek re, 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 do, la. Eylemişler. Do, la da ler hecesi denk geliyor. Es, parsel, parsel eylemişler.
Eylemişler. Üçüncü ölçüde do, re, re, si, do dünyayı, yani do, re, dünya, re, si, do, re, re, si, dünyayı. Son notası, son hecesi do notasına denk geliyor. Dünyayı en baştan aldım. Es parsel parsel eylemişler dünyayı. Şimdi saz bölümü denk gelecek. Si, do, si, la, si, la. İsterseniz burayı birazcık zorlaştıralım. Şöyle yapalım. Orta tel birinci parmak si'ye gelin. Re'ye çarpalım şu şekilde. Si'den Re'ye çarparak gidelim. Si tezene, Re çarptım. Do'yu alttan vurdum. Re'yi gene çarptım. Si, re, do, re, si. Bu arada üst telle orta teli birlikte vurabilirsiniz. Daha güzel tınlıyor. Allah. Bana bir telefon borçlusunuz Nermin Hanım. <laughs> Şimdi si, re, do, re, si bölümünü bir daha yapıyorum. Si, re, do, re, si. Si vurdum, re çarptım, do vurdum, re çarptım, si. Bu sefer la, si, la bölümünde la, do, si, do, la şeklinde. La vurdum, do'ya çarptım, si vurdum, do çarptım, la. La, do, si, do, la. Si, re, do, re, si. La, do, si, do, la. Baştan alıyorum şimdi, sözle birleştiriyorum. Es parsel parsel eylemişler dünyayı. Dikkat. Evet, gene aynı melodilerle, yani es, do, re, re, re ile bu sefer bir dikili taştan gayrı nem kaldı diyeceğiz. Es bir dikili taştan gayrı nem kaldı. Gene dikkat. Gene bir bağlantı melodisi la si do re yapabilirsiniz. Şeklinde. Yani si re do re si, la do si do la, la la es la si do re şeklinde. Sonra sözlere dikkat. Gene aynı melodiyi çalacağız. Dost köyünden ayağımı kesmişler. Kestiler. Söze bakarak bile yanlış söylüyorum. Es dost köyünden ayağımı kestiler.
La, do, re, mi. Son yani baştaki bölüm 3 kere çalıyoruz arkadaşlar. Bu arada notada röpriz, tek röpriz var. Biz bunu 3 kere çalacağız. Yani Es, do, re, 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 do, la, do, re, re, si, do bölümünü çarpı 3 yapacağız. Çünkü aynı sözleri 3 kere tekrar ediyoruz. Her bir finalde birinci ve ikinci de la, si, do, re şeklinde yapacağız ama üçüncü de şeklinde nakarata bağlayacağız. Yani nakarat dediğim yerde bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Evet, burayı şimdi bir söyleyelim. Es bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Evet, nakaratı şimdi bölüm bölüm size göstereyim. Es, mi, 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 re, re. Es'i vurdum. Bir akılsız. Bu şekilde. Es. Bir akılsız baştan gayrı. Do, si, si, la, gayrı. Üçüncü portayı tekrar aldım. Es. Bir akılsız baştan gayrı. Dördüncü porte. Do, re, re, si, do, si, do. Nem kaldı. Sonrası si, do, do, si, si, la, si. Nem kaldı. Son porte. La, do, si, la, si, la, la. Nem kaldı. Değil. Nem kaldı. Son ölçüye denk gelecek. Yani son hecemiz karar sesi la'ya denk gelecek. Nem kaldı. Dönüyorum. Es bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Tabii arkadaşlar, türküleri söylemeden evvel birazcık tabii ki iyi çalmamız gerekiyor. O çalma olayı oturduktan sonra zaten sözleri de solfej yapıyorsanız sürekli es, mi, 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 re, re, bu da sizin kulak gelişiminizi sağlıyor ve söyleme alışkanlığı kazanmaya başlıyorsunuz. Ama tavsiyem ilk başta bağlamayı belli bir seviyeye getirmek. Yani türküyü düzgün çaldıktan sonra söylemek daha basit çünkü. Türküyü düzgün çaldıktan sonra, solfejini de düzgün yaptıktan sonra sözleri hece hece böyle notalara oturtmaya çalışın. Bir de sadece notaya bağımlı kalmadan çaldığınız sesleri duymaya çalışırsanız da kulağınız daha iyi gelişecek. O yüzden de birazcık söylemeden de, yani türküyü telaffuz etmeden, notalarını telaffuz etmeden de çaldığınızı dinlemenizi tavsiye ediyorum. Kulak belli bir ölçüye geldikten sonra, kendisini geliştirdikten sonra söyleme alışkanlığı daha kolay olacak çünkü. Evet, bir istek türkümüzle bu şekilde dersi sonlandırmış olduk. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın arkadaşlar.